Bilinçaltımızda gerçektekimiz böyle minik bir uygulama yapabilir miyiz demiştim. Onu rica edeceğim.
Tamam.
Ama ay bakayım sorularım da daha çok sorum var aslında ama 1 saat 10 dakikamızda olmuş. Şunu çok önemsedim. Ruh hastalanmadan beden hastalanmaz diyor Şebnem Tacigut. Bu arada İbn Sina da aslında yani bizim kadim tıbbımız da aynı şeyi söyler. Bütüncül bir tedavidir aslında ama modern tıp öyle değildir. Tedavi etmez. İlaç verir, hastalığı devam ettirir. Yani bunun üstüne kurulu. Ve burada 95. sayfada tek tek hangi hastalık, hangi ruhsal probleme bunu da anlatmış. Ama ben isterim ki bir burada takipçilerimize de anlat. Çok iddialı bir şey bu çünkü.
Evet, şimdi o zaman yine bilinçaltına gireceğiz. Biraz önce de anlattığım gibi düşüncelerden bahsettim. Düşüncelerin illüzyon olduğundan bahsettim. Zihnimizdeki düşünceler bir şekilde bedenimize negatif düşünce, hasta ol emrini veriyor. Hasta ol emrini. Şimdi orada sağlıksız bir düşünce, negatif bir düşünce. Mesela, aa bu ay nasıl parayı ödeyeceğim? Bu sağlıksız bir düşünce. Ay bu ay kirayı nasıl ödeyeceğim? İşte o daha iyi durumda, ben daha iyi durumdayım.
Yani bunları düşünmeyen mi var? Bunları düşünmeyen mi var? Hepimiz hasta olacağız. Allah'ım.
İşte orada bunlar hastalıklı düşünce oluyor, negatif düşünce oluyor ve burada şunu söylüyoruz. Hasta ol. Ve hasta olduğumuzda ağrılarla sinyal verir beden. Fakat bunu bilinçaltıma verdiğim duygular, düşünceler ve inançlarla hasta ederim kendimi. Çünkü negatif düşüncelerin, negatif, kendi hücrelerimizde de hem iyi hem negatif şeyler var. Bunları doktorlarımız artık diyor ki hücrelerinizin yapısı bu şekilde diyor. Sen burada negatif verdiğinde negatif içindeki hücre protokolünü bir şekilde güçlendirmiyor musun? Güçlendiriyorsun. Onun için düşüncelerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten bu travmalarımız var ya, travma anında şöyle oluyor İlkay'cığım. Orada ya savaş ya kaç diyor travma anında. Ve beden kendini koruma altına alıyor. O kalp pompalıyor, heyecan oluyor ya o travma anında. Oradaki inanç bağlantıları da o şekilde olduğu için bir de travma koyuyoruz inançlarımızın üzerine. Böylelikle diyoruz ki mesela ben hasta olayım, görüneyim. Beni görürler. Ben hasta olayım, kendimi böyle cezalandırayım. Allah yerine ben cezalandırayım diyoruz mesela. Bilinçaltında bu tarz inançlar çıkıyor ve ben böyle ilk duyduğum zaman ciddi anlamda şoka girmiştim. Yani ben dedim Allah beni cezalandırmasın diye ben mi kendimi cezalandırdım dedim.
Hastalığı seçmiş.
Hastalıkla.
Çünkü burada ruh, beden, aslında bu ruh, beden, zihindir. Ruh, beden, zihin dengesidir. Burada ruh her şeyi deneyimlemek ister. Her şeyi deneyimlemek ister. Biz dünyada bedenimiz sadece bizim kıyafetimizdir. Çünkü ruh sonsuzdur. Bedenden çıkınca sonsuz yolculuğuna devam edecektir. Ve asla yok olmayacak varlıklar olduğumuz için bir de kendimizi yok etmek için hasta ederiz. Yok etmek için. Ben de şunu söylüyorum herkese. Diyorum ki sen sonsuz bir varlıksın. Asla kendini yok edemeyeceksin. Sen kendini yok etmeye çalıştıkça dibin dibine ineceksin. Fakat dibin dibine indiğinde de dibin dibinin olduğuna karar verecek olan da sensin. Burada Allah işte burası dibin dibi demiyor sana. Yeter artık diyen sensin. Korkuyu durduran da, hastalığı durduran da sensin. İşte burada bir sürü hikayeler var. Kanseri yeniyorlar. Bırak onu, iki kez kanser olup yeniyorlar. Burada bu örnekler var. Mesela bu ışığı aradığımızda karanlık yanımızı burada görebiliriz işte. O kanseri yeniyor. Allah ona işte umut verdi, çare verdi. Sana umut ve çare vermedi mi? Zaten Allah varsa ümitsizlik, çaresizlik yok. İddialıyım bu konuda. Allah varsa yok, bana bahsedemezsiniz. O sonsuz bir varlık ve bir sürü olasılıklar, mucizelerden bahsediyor size. Ve sen şöyle bakıyorsun, şöyle at gözlüklere bakıyorsun. Burada bakış açını değiştirdiğinde, yani başka olasılıklar olduğunu gördüğünde ya da başka yollar olduğunu gördüğünde nasıl bana çaresizlikten, ümitsizlikten bahsedersin? Sen burada Allah'ı o zaman yok saymıyor musun? Zaten kendini yok saydığında Allah'ı yok saymıyor musun? Şimdi üzgün birini düşünelim. Üzgün biri böyle rahat rahat hareket edebilir mi? Edemez. Edemez. Hemen böyle düşük olur, omuzları düşük olur, bu şekilde olur. Yani bak zaten beden ruha göre çalıştığı için ve ruhla bedenin ayrılmaz ilişkisi olduğu için ruhtaki duygun neyse beden de ona hizmet ediyor. Beden hafızası, beden bilinci. Bu sebepten dolayı da bilinçaltına aldığın negatif inançlar, negatif düşünceler, negatif olan her şey zaten içindeki negatif ve pozitif oluşum, biliyorsun hücrelerimiz devamlı oluşum içinde, dünya oluşum içinde, gezegenler her şey birbirinin etrafında da oluşum içinde. O oluşumda sen kendini negatiften yürüttüğün için, negatiften var ettiğin için kendini hasta ediyorsun. O sebepten dolayı iddia ediyorum, ruh hastalanmadan beden hastalanmaz. Sen bedendeki hastalığı bilinçaltı inançlarını yolculuk yaptığında, anne karnına gittiğinde ve hatta atalara bağlantılı DNA kayıtlarında temizlendiğinde hastalığı bırakabiliyorsun. Ben bu tarz mucizeleri çok yaşadım. Her gün yaşıyorum. Her gün bu tarz mucizeler görüyorum ve devamlı da paylaşıyorum yani.
Yani bir hasta olduysa ben ruhsal olarak ne yapıyorum diye bir durup düşünmeli o zaman. Öyle mi? Ve tedavi öyle başlamalı.
Tabii. Kesinlikle.
Normal tedavisinin yanı sıra.
Mesela bağırsaklarımıza ne diyoruz? İkinci beyin diyoruz. Neden? En çok beyinden daha çok serotonin bağırsaklarımızda var mesela. Mutluluk hormonu.
Ve biz ne yapıyoruz? Mutluluk hormonu sağlasın diye habire yiyoruz. Sağlayamaz ki. Sen habire yedikçe onu kapatırsın ki mideni kapatırsın, karnını kapatırsın, bağırsaklarını kapatırsın. Nasıl mutlu olacağım? Zaten mutluluk da göreceli bir kavramdır. Kişiye göre değişir. Oturup yazmaları gerekiyor. Mutluluk benim için nedir? Nedir mutluluk senin için?
Mutluluk benim için nedir? Uzun zamandır düşündüğüm bir soru.
Yani birinde arıza oldu mu diğerinde mutlaka arızaya geçiyor. Bedende arıza oldu mu ruhta da arızaya geçiyor.
Peki o hastalıkların burada enteresan bir şey var. Mesela hastalıklara göre de neden olduğunu da ruhsal açıdan yazmışsın. Hastalık, hastalık.
Aa, evet evet.
Buradan da birkaç örnek vermek ister misin? Çok enteresan geldi bana.
Mesela yüksek tansiyon çözülmemiş duygularıyla ilgilidir. Kişinin kendini itiraf etmediği duygulara bağlantılıdır yüksek tansiyon. Bel hastası başka, belle ilgili tüm rahatsızlıklar başkalarının yükünü taşıyamamaktadır. Boyun esneyememektedir. O esnemezsiniz, kendi doğrularınız vardır da hayır bu böyle olmaz dediğiniz yer boyunla ilgili bütün hastalıklardır. Guatr, tiroid ifade edememe sorunudur. Rahimle ilgili tüm sorunlar kadınlık kimliğinin reddidir. Şimdi kadınlık kimliğinin reddi deyince hani böyle güçlü kadınlar var ya, böyle güçlü tuttuğunu koparan kadınlar. Bu kadınlar şöyle yapıyor bilinçaltında. Diyor ki önce Adem yaratıldı. Ben o zaman Adem gibi olayım, eril tarafımı kullanayım, kadınlık kimliğimi reddedeyim diyor. Rahimle ilgili rahatsızlıkları oluyor böylelikle. Ayakla ilgili tüm sorunlar ilerleyememekle alakalıdır. Gelecek kaygısıdır. Gözle ilgili sorunlar gördüklerini kabul etmemekle ilgilidir. Gerçekleri kabul etmemekle.
Mikroplar yok mu peki? Mikrop, enfeksiyonlar yok mu?
Şimdi mikroplarla ilgili ve hani vücutta çıkan bazı lekeler vesaireler de oluyor. Onlara bağlantılı şunu söyleyebilirim. Yaşam coşkusu, keyif, haz alamama. Hayattan keyif alamama ile ilgilidir.
Mikrop bile tesadüfen gelmiyor yani.
Hayır, gelmiyor. Koronanın mesela frekansı 5 frekansındadır. Bizim insanlık frekansımız, yazılım frekansımız 25'tir. Yani ne yapıyoruz da o 5 frekansına düşüp korona oluyoruz? Nasıl kurban rolüne geçiyoruz? Nasıl kölelik rolüne geçiyoruz? Nasıl kendimize hayırlarımız oluyor da korona oluyoruz?
Çok enteresan.
Zaten bu aralar ben hem korona hastalarına da çalıştım hem de korona fobiye çalıştım.
Yani
Ya korona olursa? Ya korona olursa? Bir de korona fobimiz çıktı maalesef ki.
evet, maalesef öyle oldu. Bir an önce kurtulalım inşallah.
Zaten korkunun içinde aslında kudret vardır. Kudreti gördüğümüzde korkuyu kendi yaşantımızda yol haritası olarak elimize alıyoruz. Orada umutla korku arasında da frene basabiliyoruz. Umudu kontrol ediyoruz, korkuyu kontrol ediyoruz ve ilerlemek için bu korkuyu kullanmış oluyoruz. Ama şimdi ne yapıyoruz? Korkudan korkuyoruz. Dediğim gibi korkuyu Tanrı yapıyoruz. Gözümüzün önüne koyuyoruz. Ben zaten psikodrama yöntemini kullandığım için hemen diyorum ki bak şimdi korku var ve korkunun önünde eğiliyorsun. Eğiliyorsun korkunun önünde. Allah da arkanda diyorum. Korkunun yanında. Ya bir dakika ben yanlış yapıyorum. Korkunun önünde eğiliyorsam diyor. Allah'ın önünde eğilmeliyim diyor. Ama Allah önünde eğil demiyor ki. Ol diyor, ol. Bir de çok önemli bir şey var. Aklıma geldi İlkay'ım. Şimdi şöyle oluyor. Bir, Allah bizim dışımızda diyoruz.
Kuran çağı diyor İslam alimleri. Astrologlar diyor ki bu bir kova çağı, geçiş sürecindeyiz. Ve kuantum da diyor ki bu altın çağ.
Muhteşem bir dönemdeyiz. Kendimizi bulmak için, uyanmak için, Allah'ımızla bir olmak için muhteşem bir döneme girdik. Bilinç seviyesi 4. boyuttan 5. boyuta geçiyor. 5. boyut dediğimiz ne? Allah'la bir olup ilerlemek, Allah'la bir olup olmak, Allah'la bir olup kuantum alanda diyor ki, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim var ya, bunun içinde diyor her şey sırlı bir şekilde var. O kitabı al, en iyi arkadaşını yap ve sırları çöz diyor. Koronanın mesela frekansı 5 frekansındadır. Bizim insanlık frekansımız, yazılım frekansımız 25'tir. Yani ne yapıyoruz da o 5 frekansına düşüp korona oluyoruz? İnsanlık aslında tekamül etmemiz için bir yazılım. İnsan olabilmemiz için bir yazılım. İnsan olmak, gerçekten insan olmak, tekamül etmek, yani olmak demek. Her şeyin içinde gizli bir güzellik var. İşte orada Allah var. Lütfen en iyi arkadaşınız, en iyi dostunuz Allah olsun. Zaten eninde sonunda herkes bir gün uyanacak. Gelin şimdi uyanalım ya. Kaderi daha fazla ertelemeyelim.